%100 mafya bunların yerlerini değiştirdi arkadaşlar. Evet. Geçmiş olsun. Yeni bir gizem daha bulacağız demektir. Çünkü buradaki insanların hepsini toplayıp başka bir yere götürmüş ama nereden çıkacaklar bilmiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator 2'ye devam edeceğiz. En son biliyorsunuz bir BMW M5 almıştık. F90 BMW M5. Bu arabayla bugün çok efsane bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Hadi bir başlayalım, söyleyeyim. Yorumlardan biliyorsunuz yazdığınız yorumlara göre içerikler üretiyoruz ve yorumlarda gerçek mi yalan mı serisinde güzel bir öneri gelmiş. Bu da ne biliyor musunuz? Yani gerçek çıkacağına çok emin olamadığım bir şey. Şöyle demiş arkadaşınız, hemen onu da şöyle göstereceğim size. Bir arabaya bir bineyim. Önce bunun ne olduğunu göstermeden önce ben bir M5'e minik bir dokunuşla bir renk değişikliği yapmak istiyorum. Arabanın rengini değiştikten sonra olay yerine gideceğiz arkadaşlar. Bugün gerçek mi yalan mı serisine devam ediyoruz. Trafiğimi de aktif edeyim. Şurada bir benzin bidonu var. Onu da alayım, Lada'yla çarpışmazsak. Lan oğlum bir durun ya. Abi İlla çarpışacağız biriyle ya. Çarpışmadan rahat edemiyoruz resmen. İlla kaza yapacağız. Hadi bakalım. Şimdi M5'i bir renk değişikliğiyle kırmızı renge dönüştüreceğim arkadaşlar. Güzel bir kırmızı renk yapacağım M5'i ve daha sonra da daha önce biliyorsunuz biz bir tane bir gizem keşfetmiştik oyunda. Bu da mafyanın kaçırdığı insanları o bir garajlar vardı ya, garajların içine götürdüğünü görmüştük. Oraya nasıl girmiştik? Hatırlayanlar var mı? Şimdi onu bir tekrar göstereceğim. Daha sonra da bu yeni gizemi onunla farkını, yani daha doğrusu nasıl ilişkilendirdiğimizi göstereceğim. Şimdi durun. Kafanız karışabilir. Önce bir kırmızı yapayım ben şu arabayı. Hemen uyguladım. Direkt çıkıyorum. Sadece renk değişikliği yapmak istedim. M5 ile gideceğiz. Şimdi biliyorsunuz biz o diğer şehrin orada bir tane garajlar var. Bir sürü arabanın garajları olduğu böyle bir yerler var. Biz orada insanları görmüştük. Demiştik ki bunlar ne yapıyor acaba diye. Daha sonra düşündük ki mafyanın o kaçırdığı insanları oraya bıraktığını çözmüştük. Öyle düşünmüştük. Öyle hesap etmiştik. Şimdi oraya biz nasıl girmiştik? Hemen bir göstereyim. Daha sonra da bugünkü gerçek mi yalan mımıza geçeceğiz arkadaşlar. Allah abi M5 sakin ol M5. Ağaca çarpmadan döndüm ya. Tamam, bugünüm güzel geçecek arkadaşlar. Ağaca çarpmadan gidersem sıkıntı yok. Çarpınca problem başlıyor. Şimdi Allah'ım ya abi. Bir iyi diyor sonra bir anda her şey kötü oluyor derken bir polis gördüm. Ama polis bize bulaşmaz çünkü ben hemen buradan döneceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. Biz buraya geldik. Burada bir sürü insanlar bulmuş. Bunlar değil ha. Bu yolda gezenlerden bahsetmiyorum. Bakın şimdi.
Hemen örnek veriyorum. Şurayı tekrar size göstereceğim. Burada mafyanın sakladığı, gizlediği, hapsettiği insanlar vardı. Bakın abi o taktikle gizemi de böyle keşfetmiştik. Hadi. Bakayım hala buradalar mı? Aa! Gitmişler mi? Ya abi buradaydı. Bir dakika, şurada mıydı yoksa ya? Bunun bir tanesinde yoktu. Öyle bir şey vardı. Bakın bu şekilde bu evlerin içine girmeyi görmüştük. Öğrenmiştik. Bu gizemi çözmüştük. Bakın tekrar deneyeceğim. Hemen kapıyı açıp içeri. Hadi abi gir artık. Allah Allah. Abi burada biz gizemi çözdükten sonra insanlar kayıp mı oldu acaba? Öyle bir şey olabilir mi? Abi biz gizemi çözdük. İnsanlar kaybolmuş. Bu mafyanın hapsettiği insanlar. Buraya sakladığı insanları o zaman farklı bir yere götürdü. Kesin öyle bir şey oldu şu an. Çünkü bir kişi bile yok bu garajların içerisinde. Bir de buraya bakacağım. Eğer burada da yoksa %100 mafya bunların yerlerini değiştirdi arkadaşlar. Evet. Geçmiş olsun. Yeni bir gizem daha bulacağız demektir. Çünkü buradaki insanların hepsini toplayıp başka bir yere götürmüş ama nereden çıkacaklar bilmiyorum. Şimdi bunu niye gösterdim? Çünkü yeni bulduğumuz, daha doğrusu arkadaşınızın söylediği gizem de bununla alakalı. Şimdi mafyanın bir tane binası var biliyorsunuz oyunun içerisinde. Ama biz bu binayı daha önce hiç gördük mü? Tabii ki görmedik arkadaşlar. Şimdi aynı bu taktikle demiş ki abi burayı yapmıştın ya demiş. İşte bu mafyanın kaçırdığı insanları bulduğun gizemin aynı taktiğiyle aynı şekilde arabayla yanaş mafyanın binasına ve mafyanın evini görebileceksin diyor. Mafyanın evinin içine girebileceksin diyor. Ve bunu o yüzden gösterdim ki hatırlayın nasıl yaptığımızı diye. Şimdi aynı taktiği dediğim gibi mafyanın evinde deneyeceğiz. Ev değil gerçi orası ya, mafyanın dükkanı mı diyelim? <laughs> Evi değil, ev değil orası. Binasını diyelim hadi. Orada deneyeceğiz aynı şeyi. Bakalım gerçekten içeriye girebilecek miyiz? Yoksa içi boş böyle yapılmamış bir şey mi çıkacak? Onu da bilmiyorum. Beraber birazdan çözeceğiz arkadaşlar. Bakalım gerçek miymiş, yalan mıymış öğrenmiş olacağız. Şimdi şurada bir polis var. O yüzden o polise hiç bulaşmadan kenardan bir geçip kurtulmam. Ne yapıyorsun ya? Şimdi var ya direkt Bursa bize direkt polis peşimize takılacaktı durduk yere. Şuradan gideceğim. Polisin radarından bir çıkalım. Mafyanın evine doğru hadi bakalım yardırdım. Hazır mıyız? Efsane bir şey. Bana göre gerçek çıkacağını düşündüğüm bir şey arkadaşlar. Çünkü eğer orada mafyanın bir binası varsa içi de vardır. Yani içine girebiliyoruzdur diye düşünüyorum ama çok da emin değilim. Ama gerçek olduğu biraz daha böyle baskın bende. Bakın mafyanın burada bir binası var biliyorsunuz. Hatta burada kuyumcu soygunluğu yapıyoruz. İyi de para veriyor biliyorsunuz.
Hazırsanız şu arabadan ben bir ineyim arkadaşlar. Artık evet 5'te taslağımız geldi. Şimdi burada mafyanın binasında normalde içeri girmek için yani şöyle yapsanız hani bina açılır mı açılacağım ama öyle bir şey açılmıyor tabii ki. O yüzden arabanızla gelmek zorundasınız arkadaşlar. Arabanızı alıyorsunuz, tamam mı? Şimdi yine önce şoför kapısını duvara yaslayacaksınız. Yani arkadaşınızın söylediğini uygulamaya çalışacağım. Biraz şöyle geri geri geleyim. Hemen tekrardan şöyle bir yanaşmam lazım. Tam duvara sıfır olması lazım arkadaşlar. Bakın deneyin siz de aynı şeyi. Bakın olacak mı olmayacak mı bilmiyorum. Tam şu an yani sıfır olmasa da sıfır gibi o olmadı ya. Dur bakayım, biraz daha yanaşmam lazım. Biraz daha yanaşmam lazım ama duvara değiyoruz. Tamam, bence şu ayar iyidir ya. Daha fazla gerek yok abi. Bunda da giremiyorsak içine daha neler yani. Arabamı ben bir kapatıyorum. Benzini boşa gitmesin. Kapıyı açtım. Bakın duvardan uzaklaş diyor. Desin arkadaşlar, sıkıntı yok. Siz yine basın. Tamam mı? Şöyle yapın. Oo! Abi içeri girdik resmen. E bu nasıl bir mafyanın evi var? Burası bildiğin şey ya. Bir dakika burası. Bak bak bak, gizli şifreler falan var. Bu ne? Vallahi hiçbirini okuyamıyorum ama bir şeyler yazıyor ama burası nasıl bir mafya binası abi? Ne yapıyorlar burada? İki tane böyle koltuk değil de yani sandalye gibi saçma sapan bir şey var. Burada dolaplar var. Açabiliyor muyum? Bir dakika. Bunun içini açmayı deneyeceğim ama içine girebilir miyiz? Giremiyoruz. Burada bir şey var. Halı mı bu ya? Halı gibi bir şey. Yani halı gibi duruyor en azından. Gidebiliyor muyum? Yüzünde gidiliyor. Abi bu nasıl mafyanın binası ya? Bizi başka bir yere mi atıyor bu oyun mafya diye acaba diyeceğim de burası bildiğim mafyanın binası olarak geçiyor. Böyle mafyanın binası mı olurmuş? Abi bu nasıl mafya binası ya? <laughs> Yani şu an arkadaşınızın dediği gerçek çıktı. Sonuçta mafyanın binası burası da içine girebildik arkadaşlar. Bizim için önemli olan içine gidip girebilmemiz. Ama içinden ne çıkacağını bilemezsin. Ama mafyanın binası burası. Da yani çok komik değil mi burası? Bu ne abi? Böyle mafya binası mı olur ya? Vallahi çok tuhaf geldi, bilemedim. Yani ben mafya binasını, mafyanın evini ya da dükkanın içini böyle hesap etmiyordum hiç. Burası böyle nasıl diyeyim? Sanki tamirci gibi ya. <laughs> Şurada böyle ne bileyim anahtarlar, ne bileyim aletlerin olduğu dolap gibi geliyor. Burada bir televizyon var ama televizyonda şifreler falan var. O ayrı bir şey. Kod mod bir şeyler var ama ne olduğunu okuyamıyorum. Aynısı burada var. Bakın ikisi aynı şekilde. Burada da enteresan bir durum var ama ne olduğunu çok anlamadım. Buranın nasıl mafya binası olduğunu hiç anlamadım. Kaldım. Vallahi kaldım. Çıkmam lazım.
Şu an çok büyük sıkıntı bir şey oldu. Ben size bir şey diyeyim mi? Abi sen mafyanın binasına girersen mafya da seni böyle kilitler bırakır. Çıkamıyorsun. Kaldık burada. Cidden kaldım. Bak çıkamıyorum. Şöyle görün hani bak ileri doğru bak ittirdiğimi görün yani git böyle bilerek burada beklemiyorum yani. Bakın şimdi izleyin. Bak mouse ittiriyorum hani çıkmak için. Hiçbir şekilde çıkamıyorum dışarıya. Abi niye bunu yaptırdınız? Bunu bir kaldık burada, nasıl çıkacağız mafyanın binasından? İçeride kaldım. Kapısı da yok ki çıkayım. Gittik. Şu an burada kaldık bak. Şu an kaldık. Hiçbir şekilde çıkma şansım yok benim buradan. Abi. Olamaz ya. Keşke denemeseydim diyorum. Şu an gerçek çıkmış ama bu bir tuzak arkadaşlar. Bakın içeriye girdiğinizde nasıl biz biraz önce mesela çıktık o garajların içinden değil mi? Hiçbir sıkıntı yoktu. Ama mafyanın evine girerseniz kalırsınız arkadaşlar. Çıkamazsınız bakın. Hiçbir şekilde çıkamıyorum. Yani hiçbir çıkacak bir şey yok ki. Nereden çıkacağım ben? Normalde burada arabanın direksiyonu gözükmesi lazımdı. Onu da göremiyorum. Abi inanılır gibi değil. Resmen şu an mafyanın evinde mi diyeyim, mafyanın binasında mı artık neresiyse burada resmen tutuklu kaldım. Hapsoldum burada bildiğiniz ya. Hapsetti beni buraya mafya resmen. Çıkamıyorum buradan. Dolaplar da kapalı. Yani hiçbir şey yapamıyorum ki ben buradan. Nereden çıkacağım abi buradan ben? Bunu niye yaptık bilmiyorum ama arkadaşınızın yorumu üzerine yaptım. Yorumu da bir 30 kere yazmıştı. Belli ki beni tuzağa düşürmek için yapmış. Ve o tuzağa bildiğin düştük arkadaşlar. Bakın şu an benim buradan kurtulma şansım yok arkadaşlar. Kaldım burada. Ne yapacağız? Nasıl çıkacağız buradan? Of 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 of. Şu an resmen kaldık. Yapacak hiçbir şey yok. Direkt burada oyunu kapatacağım arkadaşlar. Yani burada kaldım, dışarı çıkamıyorum. Burada nasıl bir mafyanın dükkanı, evi? Onu da hala anlamadım ama bu bir gerçek arkadaş, ama tuzaklı bir gerçek. Yani bunu yaparsanız içeride kalırsınız ve dışarı çıkamazsınız benim gibi. Böyle kaldık. Böyle de saçma sapan burada tıkandık kaldık. Ne olacak bilmiyorum ama bu bir gerçek çıktı arkadaşlar. Mafyanın evini bu şekilde görebilirsiniz ama sonuçlarına da böyle katlanırsınız. İçeride kaldım. Havada karardı belli ki çünkü ışıklar daha net. Ortamda karardı. Birazdan umarım mafya gelmez. Gelirse artık bizim araba da oradan kaybolur. Biz de artık Anladınız, gittik. Evet arkadaşlar, bugün bir gerçek mi yalan mı serisinin daha sonuna geldik. Yine farklı içeriklerle, farklı videolarla devam edeceğiz. Yakın zamanda bir modifiye günü yapacağız. Daha önce yaptığımız ama maalesef hesap gidince, araba gidince silinen bir arabamızın modifiyesini tekrar yapacağım. Daha iyi şekilde yapmaya çalışacağım. Yine yakın zamanda bir T6 gelecek arkadaşlar. T6 yorumlarda çok yazdığınız bir arabanın T6'sını yapacağız. Devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.